Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize çok yakın konumda. Çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. iki yüz seksen beş metrekare arsa içerisinde akıllı sistem üç artı bir denize yürüme mesafesinde iki milyon yedi yüz bin T L arkadaşlar satış fiyatıyla satışta. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Mükemmel bir villadan bahsettim. Gerçekten çok şık bir villa izleyeceksiniz. Burada yaya girişimiz var. Girdiğimizde sağlı sollu bahçemiz. Birazdan oraya bakacağız. Ama evin hemen yan tarafında çok şık bir havuzumuz var. Havuzun büyüklüğü gayet iyi. yirmi beş otuz metrekare büyüklüğünde, genişliği de mükemmel. Hatta otuzdan da fazladır arkadaşlar buradan. Normal bir havuzdan çok çok büyük. Toplamda iki yüz seksen beş metrekare arsamız var. Tam müstakil bir villa. Akıllı sistem üç artı bir ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız mevcut. Ev çok güzel. Ev çok güzel. Akbük'teyiz. Denize yakın. Burada çamlar kurumuş ama bu çamlar normalde de zaten tutmuyor çoğu yerde. Didim'in çoğu yerinde tutmuyor arkadaşlar bu çamlar. Böyle biraz daha işte nedir? Limon çamı dikilirse daha güzel olur aslında. Bak mesela bu tutmamış, bu tutmuş. Yerini sevmemiş büyük ihtimal ama geniş bir bahçesi var. Böyle <laughs> bahçede de çok güzel hayvan heykelleri var. Eşek heykeli var. Rahmetli Barış Manço'nun nur içinde yatsın. Çok güzel bir şarkısı vardı. Arkadaşım eş, arkadaşım eş diye. Çok güzel bir eşek şarkısı vardı. Çok dinliyorduk onu küçükken. Adam Olacak Çocuk diye bir programım vardı. Böyle ismini tam hatırlamıyorum ama mükemmel bir programdı. Hatta o programa çıkmak için böyle şey yapıyorduk ama tabii imkanlar dahilinde çıkamıyorduk arkadaşlar. Çok güzel iki tane bahçemiz var. iki milyon yedi yüz. Fiyat biraz yüksek olabilir. Ancak ev çok güzel. Arsa çok güzel. Siz birazdan değerlendireceksiniz. Yorum kısmına da artık bu evin edip etmeyeceğini yazarsınız arkadaşlar. Biz de sizin düşüncelerinize dahil olduğumuzu ya da olmadığımızı belirtiriz. Girdiğimizde çok şık bir, çok şık bir Antre bizi bekliyor. Şimdi şöyle açalım. Girdiğimizde sol tarafta salonumuz, sağ tarafta mutfağımız, merdivenin karşısında da, yani merdivenin altında da lavabomuz var ama lavabo bildiğiniz lavabolar gibi değil arkadaşlar. Çok geniş, şık bir lavabo. Merdiven altı olabildiğince kullanılmış. Ne kadar kullanılabilirse kullanılmış. İmkanlar dahilinde çok güzel bir ev yapılmış. Yerler mermer görünümlü seramik. Hemen sağ tarafımızda çok şık bir mutfağımız var. Mutfak gerçekten çok hoşuma gitti. Ahşapla antrasit gri'nin nasıl böyle birleştiğini, arada da siyah tonların nasıl böyle güzel gösterdiğini burada görebiliyoruz. Tezgah arası siyah. Hemen üst tarafında bir ahşap rafımız var. Devamında da antrasit gri'nin parlağı, biraz daha parlağı arkadaşlar. Çok şık, güzel bir dolap çeşidini görüyoruz. İçleri de beyaz, gayet güzel. Gerçekten şık bir mutfak yapılmış. Çok da güzel olmuş. Çok da güzel olmuş. Siyah yapılacaksa böyle yapılsın. Siyah yapılacaksa böyle yapılsın. Ahşap rengi siyahla çok çok uyumlu arkadaşlar. Çok çok uyumlu. Bu arada hemen giriş kapısının arkasında bir akıllı sistem kumanda panelimiz var. Aynı zamanda yukarıda da var. Yukarıda da var. İki tane akıllı sistem kumanda panelimiz olacak bu evde. Ve girişin sağında çok geniş bir geniş bir salonumuz var. Lazer metreyle her yeri ölçüyoruz arkadaşlar. Size en şeffaf, en doğru bilgiyi elimizden geldiği kadar sunmaya çalışıyoruz. dört elli bire yedi otuz üç, dört elli bire yedi otuz üç. Akşam aslında burası daha da güzel gözükebilir. Bir dakika panjurları kapatalım. Aydınlatma sistemini tam görelim. Hemen şuradan tek tuşla her yeri kapatabiliyorsunuz. Işıkları da ben ayrıca açacağım. Bak çok güzel bir aydınlatma sistemi var aslında. Panjurlar zaten kendi kendine kapanıyor. Akıllı sistemin avantajı bu. Evinizi dünyanın her yerinden yönetebiliyorsunuz. Ama aydınlatma sistemi de çok güzel arkadaşlar. Kötü bir renk yok içeride. Kötü hiçbir renk yok. Görüyorsunuz hala bembeyaz kalmış her taraf. Çok da güzel duruyor. Gerçekten yapanın eline sağlık. Duman sensörümüz var. Yangın alarmımız hazır. Ev çok güzel, çok şık bir villa. Orayı tekrar açalım. Biz açmadığımız için senaryoya uygun şekilde kapanıyor. Yukarıya çıkış merdivenlerimiz de gayet güzel arkadaşlar. Geniş bir yukarıya çıkış merdivenimiz var. Üst katta da ne demiştik? Bir akıllı sistem kumanda panelimiz daha var. Hemen merdivenden çıktığımızda karşıda çok şık bir akıllı sistem kumanda panelimiz mevcut. Sağ tarafta Merdivenin sağında hemen burayı da ölçelim. iki altmış üçe iki altmış üçe dört doksan dört boyutlarında bir oda var. Bir balkonumuz var. Çok geniş ama diğer odadan da bu balkona çıkış var. Oradan bakacağız. Kapılar mat beyaz, kulplar yine siyah. Ve yanındaki odamız da yine çok geniş, şık bir oda. Laminat neden yapılmıyor arkadaşlar? Bunu da soranlar var. Söyleyeyim, burası yazlık bir bölge olduğu için laminat genelde çok sıcak tutuyor. üç yirmi ikiye dört otuz sekiz. Bir de laminat zamanla birbirine artık arası açılıyor ya da şişme yapıyor. Bu yüzden bu tür seramikler daha güzel olabiliyor arkadaşlar. Sadece camlar eksik burada. Geniş bir balkonumuz var. Bakın çok geniş bir balkon var. Hemen şu otelin ön tarafı deniz arkadaşlar. Otelin ön tarafı deniz. Geldiğinizde zaten net görürüz. Drone kaldıramıyoruz insanların özeline girmeyelim diye. Burada çok güzel bir havuzumuz var. Bahçe çok şık. Evin dışı da aslında çok şık. Kaplamaya bakar mısın? Çok güzel bir taş kaplama yapılmış buraya. Çok da güzel olmuş. Gerçekten mükemmel bir villa haline getirilmiş. Ve ortak kullanım banyo lavabomuz. Şu ana kadar gördüğüm banyo lavabolarının arasında en iyilerinden bir tanesi diyebilirim. Sade, şık. Buraya sabit bir pencere konulmuş gün ışığından yararlanmak için. Bunu düşünün arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Tabi temizliği biraz zor oluyor ama böyle buzlu cam olduğu için kiri de göstermiyor. Çok şık bir duşakabin konulmuş. Gömme rezervuarımız var ve çok şık bir dolap seçimi yapılmış. Yanındaki oda ebeveyn banyolu, giyinme alanlı, giyinme odalı demiyorum, giyinme alanlı. Oda olacak kadar büyük değil. Çok şık bir oda. dört yirmi sekize üç yetmiş yedi, dört yirmi sekize üç yetmiş yedi boyutlarında net kullanım alanımız arkadaşlar bunlar. Net kullanım alanımız. Siz kalem kağıt alarak eğer istediyseniz, sevdiyseniz bu evi hesaplayabilirsiniz. Çok rahatlıkla eşyalarınızı sığdırabiliyorsunuz. Buraya dolap almanıza gerek yok. Burada çok şık bir dolabınız var. Güvenlik kamera kayıt cihazı da buraya konulmuş. Ben özellikle şu modern dolaplara bayılıyorum. Gerçekten çok şık duruyor. Spotlar da buraya bırakılmış. Gayet güzel. İki kişi için yeterli bir alan arkadaşlar. Burada artı bir banyo lavabomuz var. Burası da çok şık kullanışlı bir banyo lavabo. Gayet güzel. Evin içi mükemmel. Evin içi mükemmel. Dışı daha da güzel. Dışı daha da güzel. Güzel bir villa izlediniz arkadaşlar. Hatta balkonda da bitirelim konuşmamızı. Çevreyi de göstereyim bu arada size. Çevremizde yaz kış oturan binlerce insan var. Binlerce insan var. Bu yönde hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yaz kış oturabilirsiniz. Yakın, pazara yakın, alışveriş merkezine yakın, her yere yakın güzel bir villa sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Satış fiyatımız iki milyon yedi yüz.
Pahalı gelebilir. E, pazarlığı var ama fiyat konusunda emin olun siz ne kadar fiyata dahil olabiliyorsanız biz de o kadar dahil olabiliyoruz. Elimizden geldiği kadar e, daha azami fiyatlarda düşürmeye çalışıyoruz. Müteahhitle konuşurken de mesela fikrimizi söylüyoruz arkadaşlar. Fiyat pahalı olabilir ama pazarlığımız var. Ev de çok güzel. İnanın şu evi alalım, götürelim. Efeler Mahallesi'nde bir yere koyalım arkadaşlar. dört milyon para isteyecekler. Öyle de bir güzelliği var evin. Çok da güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize, sağlığınıza çok iyi bakın.